Bitecek. Çabuk, tamam, welcome olsun. Lütfen çabuk ol. Çabuk, son kırk saniyemiz. Çabuk. Hoş bulduk. Ve transfer yapmayacağız. Hazırlık maçımızı yapacağız. Deneme maçı tabii ki de. Oynayacağız. Başladık. Direkt onlar. Ya ben bunları biliyorum aga. Ha, biz mi geldik lan? Ben bilmiyordum. Bakın size ne kadar pro olduğumu göstereceğim. Bakın şimdi. Lan! Lan! Bu arada iki dakika olmuş ya. Zor. Neyse. Gol. Tamam oğlum çabuk bitsin. Sonunda. üç dakika oldu. Orta açmış. Aga. Direkt maça saracağım ya videoda. Neyse zaten video, video çekiyorum. Keşke video çekseydik. Şimdi geliyoruz. Şimdi ilerliyoruz ve gol atıyoruz. Yeter ama. İyi ki hazırlık maçı. Blablabla. Oğlum bu ne? Biz hep geliyoruz ya. Bizim ne şeyimiz var. Dur boş kale atacağım abi. Buraya git, buraya git, buraya git. Vurmadım bile, mala bak. Kanka kaleye vur. Lan niye vurmadın? Mal diyorum bir de ben mal. Ben malım abi gerçekten. Bu arada çok uzun oldu, çok uzun oldu. Gol geliyoruz. Yeter bu kadar. Siz göreceğiniz bir bakın, beni elli abone yapan. Böyle oynadığıma bakmayın şimdi lah. Arkada Şikrinyar Şikrinyar şarkısı çalacak. Oğlum adam malam. O kadar kolay ki adam bakıyor. Adam oğlum göremeyeceksiniz ki neyse. Oğlum dört dakika oldu. Çabuk. Ve biz daha ilk yarıyı bitiremedik. Gol. Nasıl tuttu onu? Olmadı. Tamam hadi hemen ama. Oğlum biz neyiz ya? Vur direkt kaleye. Vur. Oğlum o kaleci ne tür bir kaleci? Ne tür bir kaleci? Ayağım kırık burada. Her abone bir geçmiş olsun olacak. Ve video çekeceğiz. elli abone olursa. Evet. Hadi bit hadi ya. Vallahi istemiyorum ya. Video ay shorts'a sığmayacak. Tamam arkadaşlar bitti, hadi bay bay. Size çok seviyorum, hadi bay bay.